Lütfen.
Ya evet, türbem o benim.
Burcu böyle yaşayamazsın. Böyle yaşanmaz.
Kuşlar ötüyor her tarafta.
Nasıl yani? O ne?
Kulhuvallah falan okuyorum buna bakıp.
Çünkü yoga. Çünkü yoga.
Ay bir dakika, saçım gözümde mi? Saçımı düzelteyim. Hiç taramadım.
Saçını, eee, nasıl, memnun musun? Başı
Saçımdan çok memnunum. Çok iyi kullanıyorum. <laughs> Saçı kullanmak diye bir laf var ya, saçı kullanıyorum.
Ha, şu şekilde, işte şöyle yapıyorum, şöyle öyle kullanıyorum falan.
Evet.
Evet, öyle bir laf var. Hayır, yani, eee, başarılı mı sence? Bence gayet başarılı yani yaptığın işlem.
İyi, güzel. Evet. Evet, evet. İlk başta bir korkmuştum. Nasıl olacak bu iş diye. Meğersem kolaymış.
Korkacak bir şey korkacak bir şey yok ya.
Evet.
Korkacak bir şey yok. Hani böyle bir ay sonra, iki ay sonra falan tekrar da yaparak devam edebilirsin.
Evet, edeceğim.
A Alan, eee, yani kuaföre gerek yok.
Kararlıyım bu konuda.
Neyse, şimdi kuaförlere bir şey <chuckles> demeyeyim de. Eee, kuaföre gerek yok. Özellikle şu pandemi döneminde.
Yani evet, işte o yüzden ben de çok mağdurdum. <laughs> Pandemide.
<chuckles> Mağdur falan değildin be. Bence güzeldi. Çünkü bence koyu renk saç aslında böyle çok beyaz falan yoksa genç duruyor.
Ya bende öyle bir takıntı var. Yani ne yapacaksın? Takıntı var.
Sarışın olmam lazım takım.
Evet, saçım sarıya boyamam lazım takıntısı var.
Sarışın, sarışınım, ben sarışınım.
Ondan evet bir barışmaya çalıştım bir, bir yıl falan kendi saçımla ama kendi doğal halimle barışamıyormuşum demek ki.
Hı hı.
<laughs> Kendimi sevemiyorum. Ne yapayım?
<chuckles> Sarı sarışın hâlinle barıştın mı peki?
Hı hı.
Şu an barışık hissediyor musun?
Çok barışım. <laughs> Çok iyiyiz yani.
Peki başka renkler olduğu zaman na nasıl hissediyorsun? Böyle kavgalı mı yoksa aranız yine iyi oluyor mu? Mesela cam göbeği.
İşte complicated.
<chuckles>
It's complicated.
<chuckles> Ha.
Evet, konuyu konunun cevabını düşündün mü?
Ya, biraz düşünmeye çalıştım. Eee, ama çok bilmiyorum galiba. Şimdi konumuz neydi onu söyleyelim bir.
Evet.
Bundan uzun zaman sonra, eee, bir çocuk gelip, yani bu zamanlarda yaşamamış ya da bu zamanlar çok küçük olan bir çocuk gelip, eee, "Bu korona olayı nedir, eee, neymiş ki Covid?" falan gibi bir şey derse o çocuğa bugünleri nasıl anlatarsın anlatırsın? Konumuz bu.
Evet.
Sen düşündün mü?
Şimdi ben şöyle düşündüm biraz. Ben böyle bir diyalog, ilk başta böyle bir diyaloğun olma olasılığının çok az olduğunu düşündüm.
Niye?
Yani şimdi mesela ben düşünüyorum kendi çocukluğumda.
Çünkü çocuk uzaktan ge gelmeye başladığı anda sen git başımdan falan <chuckles>
<laughs> Hayır, şimdi ortada bir çocuk yok zaten. <laughs>
Hayır canım, herhangi bir yerde bir gördüğün bir çocuk falan yani.
Olabilir. Yani ben kendi çocukluğumu düşünüyorum da hiç geçmişte olan olaylarla ilgili ben kimseye bir şey sormadım mesela çocukken.
Ya da bana anlatan olmadı ya da herhalde öyle bir ortamda büyüdüğüm için <laughs> bilmem mesela işte bana işte Türkiye'de şöyle bir olay oldu falan diye kimse bir şey anlatmadı.
Hı.
Siz o, o zaman ne, nasıl yaşıyordunuz bilmem ne ben de sormadım.
Ya, bana da mesela darbeleri falan anlatmadılar yani.
Evet.
Yani sonuçta siyasi olayları. Ama bu, hani, böyle toplumsal sağlıkla ilgili falan olduğu için eee, bence olabilir. Ben mesela şeyi hatırlıyorum, hani, küçükken çiçek hastalığı varmış falan. Ben bunu küçükken ö çok küçükken öğrenmiştim, hatırlıyorum. Bizim zamanımızda yoktu. Ya da, işte, mesela çocuk felci varmış ama bizim zamanımızda yoktu. Onu ben küçükken öğrendim, hatırlıyorum. Yani küçükken dediğim üç yaşında değilim. üç yaşında böyle, "Eee, virüslerle mikropları birbirinden nasıl ayırırız?" falan gibi bir şey söylemiyordum tabii ki de yani de. Hani, böyle on on iki yaşındayken falan, hani, sağlıkla ilgili şeyler g falan bence konu sorabilir yani çocuk.
Evet. Tamam, ne diyeceksin sen?
<chuckles> O neydi? <chuckles>
Sandalyeyi aşağı <laughs> aşağı sandalyeyi yapmaya çalıştım. Tamam sen evet.
Ya, ben şey derim diye düşündüm. Şimdi ben bir tane son zamanlarda bir tane bir Fransız dizisi iz izliyorum, tamam mı? Fransız dizisinde, hani, konusu monusu önemli değil şu anda.
Evet.
Eee, bizde de vardır aslında böyle, işte, birisiyle karşılaşınca hemen böyle, hani, ö şey el el sıkışıp böyle, hani, öpüşmek falan.
Hı.
Eee, bu Fransızlarda ya bizde birazcık şeydir böyle eli uzatırsın bi Türkiye'de. Biraz, ııı, şöyle şöyle, hani, bir yanağımın şu ucu, yanağımın bu ucu falan yaparsın, tamam mı?
Hı.
Şimdi bu Fransızlarda iki ya da üç defa, ba çoğu zaman üç defa ve bayağı böyle mucuk, mucuk falan şeklinde, tamam mı? <chuckles> Ve bazı toplumlarda böyle yani çok böyle el ele el ele tutuyorsun, işte, öpüşüyorsun, çok sarılıyorsun falan filan. Bence bunlar yok olmuş olacak. Eee
Genelde ben de öyle şapur şupur öpüşüyordum.
Yani ben de mesela arkadaşlarımla, hani, tanımadığım insan, ilk defa tanıştığım insanla değil.
Evet. Ama öyle bir öpüşme evet kalmadı artık.
Ha, işte, mesela bence o kalmayacak ya da konserler falan olmayacak. Yani mesela ben onu anlatırım çocuğa diye düşündüm. Eskiden insanlar, işte, böyle binlerce kişi bir tane çok büyük bir binaya toplanıp aynı müziği dinleyip hep beraber dans ederlerdi falan. Ya da, işte, tanıştığın bir insanı hemen böyle sarılıp öperdin falan. Eee, çocuk böyle "Niye ki? Iıı" falan diyebilir.
<laughs> Ay ne kadar iğrençmişsiniz.
Hani, çok küçük bir çocuk, hani, hiçbir hormon olmayan çok küçük küçük bir çocuk, eee, ilk defa cinsellikle ilgili bir şeyler öğrenmeye başladığı zaman böyle şey olur ya, "Iıı" falan olur ya, hani, eee, d duymaya başladığı zaman.
Evet.
Eee, bence o zaman o çocuklar da "Iıı, işte, t tanıştığım insan ya da, işte, arkadaşımı her gördüğümde öpecek miyim be?" falan diyebilir bence.
Yani o zaman sen hiç geriye döneceğimizi düşünmüyorsun. Hep böyle gideceğini düşünüyorsun.
Bence çok fazla insanın toplaşması ve o, işte, böyle insanların, işte, teması eee, geriye gitmeyecek. Hani, ekonomi gidebilir, işler gidebilir falan filan ama bazı şeyler gitmeyecek bence.
Ben biraz önce bir tane televizyonda program seyrettim de be- değişik ülkelerdeki Türklerle konuşuyorlar. Mesela Ukrayna'da bir adamla konuştular. Ukrayna iki hafta falan kapanmış. Ee, adam şey dedi, şu anda her yer tamamen açık.
Hı.
Ee, ondan sonra şeyler, gece kulüpleri, barlar, zartlar, zurtlar Romanya'da, Romanya'da da açıkmış. Millet gidip sabaha kadar dup dup eğleniyormuş mesela.
Burada da Yani, mesela burada da, hani, biliyorsun şu son zamanlarda o kadar açık değil. Hani, ş son zamanlarda birtakım kısıtlamalar var. Saat maat kısıtlaması falan filan. Belli bir saatten sonra alkol satamıyorlar falan öyle bir şey var. Benim hayatımı hiç etkilemiyor da. Eee, ama burada da, yani, marttan geçen sene marttan beri hep açıktı aslında ama yine de biraz insanlar bence mesafeli ya. Hani.
Yani çoğu mesafeli tabii, herkes böyle ooo diye gitmiyor da.
<laughs>
Gerçi öyle gidenler de
<laughs>
<laughs> onlar da vardır. Yani burada açılsa bayağı bir insan öyle gider.
Ya, bazı bazı dans türleri için çok trajik bir durum olabilir eğer geri dönmezse. Ya, mesela bir horon bir daha horon olamayabilir.
<laughs> Ya o her şekilde devam ediyor.
<laughs>
Onu durduramazlar. Onu halay, halayı falan durduramazlar yani.
Şey böyle Tarih çağları işte Kristof Kolomb, eee, Amerika'yı keşfediyor ya da işte, eee, Türkiye'yi Osmanlı şey İstanbul'u ıs Osmanlılar işte fethediyor falan filan. Çağ değişiyor ya. Ondan sonra korona oluyor. Horon ve halay yok oluyor. Orada da bir çağ değiş
<laughs> Horon sonrası mı? H S.
Evet. Horon sonrası ya da halay sonrası, horon ve halay sonrası.
Halay sonrası H S. O zaman Flash T V'nin de sonu olur bu.
<chuckles>
Halay bitmez ya, bitemez. O her şekilde devam eder.
Gerekirse poşet giyerler yine devam ederler. Ya o
Ee, yok canım, bayağı bence devam ediyorlardır zaten. Ediyorlar yani. Ya hiçbir şey değişmemiş gibi yaşıyorlar.
Ya Ya, hani, mesela, ha hani, atıyorum çok planlı olmayan şeyler falan belki devam edebilir de ya da halk arasındaki şeyler. Mesela ben o kadar büyük müzik festivalleri falan sanki olmaz gibi geliyor bana eskisi gibi.
Hmm.
A, olsun inşallah olur.
Şimdi eğer bu e, virüsten sonra, şimdi bu başlangıç diyorlar ya, <laughs> bu, bu virüsler devam ederse, e, bu, bu bir başlangıçsa tabii ki festivaller biter artık.
Ha, devam ederse. Ha. Yani, işte, festival mesela, işte, çok böyle stadyum konseri falan.
Evet.
Ya, çünkü stadyum stadyum konseri olduğunu ve oranın tıklım tıkış olduğunu düşünsene. Yani orada nasıl yayıldığını düşünsene, böyle bir simülasyon canlandırdım kafamda, çizdim de.
<laughs> Kır kırmızı bulutlar dağılıyor etrafa böyle.
<chuckles> Böyle Böyle Meksika dalgası şeklinde gidiyor böyle stadyumda.
Aslında şey oluyor ya, bir tane süper bulaştırıcı mesela bin kişiye bulaştırıyormuş ya.
Hı hı.
Aslında stadyumda hiçbir şey yok. Herkes gayet "Ööö" falan. Sonra bir kişi giriyor içeri.
Sadece Coşuyor böyle ortada. A!
Ee, korona coşkusu.
<chuckles>
Ama o kişi de kendini bilmiyor. Diğerleri de onun olduğunu bilmiyor. Ama şimdi mesela herkes dese işte bu kişi getirdi. Linç edilir mi sence? Bence edilir.
Ya, edilir ve çok acı olur. Çünkü insan bilmiyor ki yani. Hasta olduğunu bilse bile bilemez. Yani, ya bilmiyorum çok saçma ya bu çok kontrol dışı. Bence biraz, hani, eee, kadersel falan gibi bakmak lazım ona.
Evet. Korona kader mi?
Korona kader evet. Kader.
Peki coğrafya kader mi?
<laughs> O zaman <chuckles> gelen çocuğa ne dersin? "O işte bizim kaderimizdi evladım."
<laughs> Korona kader diye duvarlara asılırmış.
<chuckles> <chuckles>
Kaderim korona.
Ya, başka nasıl açıklayabilirsin ki? İşte, hayır, mesela birçok şeyin değiştiği bir zamanda ya, işte, iş, çalışma kültürünün falan değiştiği bir zaman olarak anlatabilirsin yani. Çünkü illa böyle, ay, işte, dolar yükseldi falan öyle bir şeylerden bahsetmene gerek yok ya da, eee, mikropların, işte, virüslerin nasıl çoğaldığını çok bilimsel bir şeye gerek yok bence. Çocuğa anlatacağın şey, hani, insanlara ne oldu? Evde oturduk, işte, samimiyetimiz azaldı, asosyallerin teki olduk. Netflix diye bir şey vardı, inanmazsın böyle. Orada bütün diziler, şeyler patladı falan. Herkes YouTube'da canlı yayın yapmaya başladı falan.
E, Ya da çocuğa böyle ondan öncesinde mesela ben ondan öncesinde çok sosyalmişim gibi. Ay çok asosyal oldum korona. <laughs> O kadar sosyal bir insandım ki. Sonra korona birden asosyalleşti herkes. İşte böyle.
<laughs> Hep hep işte korona yüzünden ya da herkes asosyalleşince ben de işte kimseyle görüşemedim.
Evet, kulübe gidemez oldum. Ondan önce kulüplerde böyle eller havayaydım ben hep. Çocuk.
Kulüp dediğin golf <unintelligible> yani gece kulübü.
Golf kulübü, tenis kulübü, <laughs> avcılık kulübü falan
<chuckles> <laughs> <chuckles> Te tenis kulübünde düşündüm de tenis eteğiyle. <chuckles>
<laughs> diye ses çıkıyor.
<chuckles> Ay! Yani öyle yani.
Ay.
Ama bence o çocuklardan çok olacak. Dolayısıyla bu soruyu alabiliriz. Çünkü senin varoluş sebebin çocuğum, evladım sen bu sebepten dünyadasın diyebilirsin.
Bir de şöyle bir şey de var bak.
<chuckles>
<laughs> Evde yapacak şey yoktu, seni yaptık.
Her şeyi yaptık, ekmek yaptık, o da bitti. <laughs> En son çocuk yapalım bari dedik.
Yani, işte o olabilir.
İşte bir tane karamsar düşüncem de şu. Zaten bundan mesela otuz yıl sonra insanlığın tamamen dünya üzerinden silinip yok olacağını da ihtimali de var.
otuz çok kısa be, azıcık daha uzun olsun be. altmış olsun falan.
otuz kısa ama sanki bana çok hızlanarak gidiyor bu süreç gibi geliyor şu anda.
Ya, tamam mesela iki bin elli diyelim aşağı yukarı.
<laughs>
Ha, iki bin ellide herkes ölmesin ya. otuz çok kısa ya. Yok, yok. Sen ona bir altmış de. Şimdi moral bozmayalım.
Yani ay hadi altmış olsun. <laughs> Ben deyince olacak. Ay dün çok ilginç bir şey öğrendim bak.
Hı.
Ee, insanların popolarının diğer canlılara göre neden e, daha büyük olduğunu öğrendim.
Üstüne oturuyoruz, o yüzden mi?
Aa, e, şimdi insanın poposu yani şey daha büyük derken mesela vücudunun
Ay, kırmızı noktalı bir şey mi anlatacaksın acaba şimdi? Anlatma öyle bir şey.
ha neyli?
Kırmızı noktalı bir şey anlatma.
Hayır. <laughs> Hayır ya.
<chuckles>
Vücudu oran olarak şimdi ins- bir tek insanın hayvanlar aleminde bir tek insanın poposu diğer hayvanlara göre vücut orantısı olarak daha büyükmüş.
Ama niye gergedanın, filin falan kocaman poposu var. Atların kocaman poposu var.
Evet. Ama vücut oranına göre. Şimdi onların vücut oranına göre küçük kalıyor. Bile, bile diyebiliriz.
Ha, onların şu böyle beden şu şu kısımları ga- daha büyük oluyor galiba. Evet, evet, neyse çok tartışmayı Ha.
He, yani işte o kocaman bir hayvan. E, onun ona göre vücudu küçük ama bizim vücut oranlarımıza göre bizim böyle kocaman popolarımız var. Bunun nedeni bizim e, iki ayak üstünde dik bir şekilde durmamızmış. Bunu popo bunu sağlıyormuş aslında.
Popo kasları.
Orada evet orada çok büyük böyle iki tane kas var ya iki yanda löpler löpler dediğimiz.
<chuckles>
E, o löpler biz mesela şimdi e, şöyle ayakta dururken mesela bacağımızı böyle sana görüntülü olarak göstereyim. Şimdi mesela bacağımızı şöyle yukarı kaldırabiliyoruz.
Evet.
Ondan sonra böyle dik duruyoruz. Ondan sonra böyle öne eğilebiliyoruz. Şimdi bunları yapabilmemiz için, bütün bunları yapabilmemiz için şurada çok sağlam bir kasın olması gerekiyor ki hem böyle yapalım hem böyle yapalım.
Hepsini
Yani o kas her şeyi birbirine bağlıyormuş burada.
Ha. Ha ha.
Yani oh bizden bizim dışımızdaki diğer hayvanlar iki ayak üstünde duramadıkları için onlarda böyle bir kas yok.
Ya, şu anda ben bildiğim bütün hayvan popolarını düşünüyorum. Hiç iyi olmadı bu benim için. <chuckles>
<laughs>
Kaf- yani şeyimin gözümün önünden çeşit çeşit işte benekli, siyah tüylü, turuncu tüylü falan filan böyle gri derili falan.
Zebralar, atlar, eşekler.
<chuckles> Kafamın ko- işte siyah üstüne beyaz çizgili falan filan bir sürü böyle popolar geçiyor.
<laughs> Ya ama işte en büyük bizimki.
Ha.
Hatta en büyük Shakira'nın mı? Kimin poposuydu en büyük? <laughs>
Şey, Jennifer Lopez'indir herhâlde.
Heh, Jennifer Lopez. İşte bu hareketleri çok iyi yapıyor.
Bak o
Çok iyi ayakta duruyor o kadın.
<chuckles> Eee, ben de ş şöyle bir şey biliyo biliyorum ya. Emm, insanlarla primatların, bu şimdi bütün hayvanlarla ilgili değil. Eee, insanlarla primatların yani maymun t tiplerinin falan filan, eee, arasında ay ayırt ge ayırmak için kullandığım birkaç tane şey var, böyle spe spesifikasyon var, tamam mı?
Hı.
Hani, iki a arada ha henüz evrimleşmekte olan falan bir şey bulursan, hani, bu insan mı diye söyleyeceksin, işte, homo bilmem ne mi diyeceksin yoksa, işte, bir çeşit ape, eee, adı mı koyacaksın ona? Bir bir tanesi şey, maymunlar şöyle yaptığı zaman
Hı.
eee, bu omuzları böyle tamamen aşağı ve dışa dönüyor veya onlar böyle ş şöyle asıldıkları zaman şuraları böyle çıkıyor, tamam mı?
He.
Eee, insanların şu omuz bölümünde daha böyle sağlam bir yapı var. Yani sen n ne yaparsan yap buranda böyle bir
Ha, dümdüz şöyle çizgi.
He, şöyle bir şöyle bir yapı var.
Evet.
Şeylerde, emm, bu ay, anlatamadım hiç ya.
Tamam, primatlarda bu düzlük yok yani. Böyle yapınca burası böyle oluyor.
<chuckles> Evet, primatlarda bu düzlük yok ve burası daha küçük. Çevirdiği zaman böyle, hani, yok oluyormuş gibi oluyor omuz bölgesi ve bu k omuzlar böyle aşağı şey oluyor.
He.
O, işte, mesela primatlarla insanlar arasındaki farklardan bir tanesi ama popo daha güzeldi tabii. Popo daha
Geniş geniş omuz bize özgü.
Geniş omuz, büyük popo.
Evet. O geniş omuzu bak o nedeni de o şeydir mutlaka. Hani ağaca asılıyor ya.
Hı hı.
Biz artık ağaca asılmayı bırakmışız. Ondan bizimki böyle olmuş bence.
Evet.
Böyle tahmini.
Bence de.
<chuckles>
Yani, işte. O çünkü bö böyle böyle geziyor. Hani, o şekilde daha uzun durabilmek için, işte, burada da daha değişik bir yapısı var herhâlde.
Evet. Evet. Bizim o harekete ihtiyacımız yok.
Evet.
Evet, programımızın evrim bölümünde tamamladıktan sonra şimdi <chuckles> geliyoruz gıybet bölümüne.
Peki Peki, korona sonrasında, hani, birtakım şeyler kalırsa, değişiklikler işte, ne bileyim, konserler falan olmazsa mesela atıyorum, işte, başka şeyler de olabilir. Biz zamanla başka bir şeye evrimleşir miyiz acaba? Konuşma yeteneğimiz falan azal azalır mı acaba, yani, o kadar çok insanla görüşmeyeceğimiz için mesela?
Şimdi ama yani onun için milyonlarca yıl geçmesi gerekir. Bizim o kadar vaktimiz yok. Biliyorsun elli yılımız kaldı. <laughs>
<chuckles> Ben altmışta anlaştığımızı zannediyordum. <chuckles>
Ancak e, hamam böceğine falan evrilirsek bu kadar kısa bir sürede yaşımıza devam edebiliriz.
Hımm.
Ya da kuşa.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Tam, eee, tam Skype'ı açmadan önce falan filan bir tane haber vardı. Tam böyle felaket tellallığı yapayım. Eee, şeyde Hindistan'da görmüşsündür belki. Hindistan'da bir tane böyle çok büyük bir dev bir buzul gibi bir şey. Hani binlerce yıl sonra ilk defa demek ki ya eriyor mu işte bir şey mi oluyor falan filan.
He.
Kırılmış. Kırılınca böyle bir nehire düşmüş.
Evet.
Düşünce de hani oradaki suların akışını bloke etmiş, bir, bir köyü möyü böyle böyle sular basmış falan. Hani o buzulun düşmesinin sebebi sonuçta gayet küresel ısınma yani.
Hindistan'da buzul mu varmış ya?
Ya dağ tepesinde varmıştır. Hani orada dağlar var ya insanın ka- şeye tırmanışa falan gittiği.
Evet. Evet. Ee, şey Himalayalar mı?
Himal Himalaya Himalaya'nın bir kısmı Hindistan'da. Ay, ay şimdi çok e, bilgisiz bir şey mi söylüyorum bilmiyorum ama. Yani neyse bilmiyorum. Hani bir dağlık bir yerde bir buzul düşmüş ve onun sebebiyle bir yere su basmış ve bu
Evet, sonuç olarak bir yerleri su basmış.
<laughs> bir sürü insan ölmüş.
<laughs> Kaç kişi?
Çok insan ölmüş. Hani işte iki yüz üç yüz bilmem ne falan böyle bir şey.
Aa, yazık.
Hindistan için hiçbir insan sayısı herhalde.
Evet, Hindistan için bir şey değil canım. He. <laughs>
Ama yine de hani Hindistan'da bile buzul kırılması falan bence gayet Bu eee, en son okuduğum, hep böyle bu konularda okuduğum büyük makalelerde de hep şey diyor.
<laughs>
Kuzey Avrupa daha da soğuyacak. O o o şeye geldiğim zaman, o paragrafa geldiğim zaman Kuzey Avrupa daha da so- soğuyacak. Küfredip kapatıyorum ben o şeyi hemen. <chuckles>
Ya evet, burası ısınıp duruyor, orası da soğuyor. En azından orası biraz ılınsa, değil mi?
Yani evet. Evet.
Çok saçma.
Ben de istiyorum. Ben de küresel ısınmadan kendi payıma düşeni istiyorum ya. Ben de istiyorum.
<laughs> Hangi merciye başvuruyoruz bunun için? <laughs>
Sprey alıp, saç spreyi alıp böyle sıkarmışım havalara. <chuckles>
<laughs> Ya burada e, bugün de şimdi Şubat'ın kaçı bugün?
<chuckles>
E, yedi Şubat.
Evet.
Yarın sekiz Şubat, yarın yirmi derece olacakmış İstanbul.
Ha. Oha!
Ya işte İstanbul'da da bir buzul kırılıp bizi e, denizler altında bırakacak yakında tsunami.
Hava yirmi derece olduğu zaman ki o da şanslıysak o sene. İsveç'te yaz ortası bayramı oluyor ya. Hu hu yaz ortası bayramı.
<laughs> İsveç'te siz yirmiyi bir daha göremeyeceksiniz bence. <laughs> İsveç soğuyor ya.
Ne yapsam acaba ya?
Ay, eksi yirmi desen daha mantıklı.
Mangal falan mı? Şömineli bir eve taşınmak lazım bence.
<laughs> Bilmiyorum artık nasıl yap. U F O al bir tane eve.
Ya, benim gerçi evim sıcak, hani, ondan bir şeyim yok da ama böyle, hani, ortamın yani dışarısının, aaa, sıc uzun süre sıcak olmaması, yeterince ışık olmaması falan psikolojiyi biraz boğuk ediyor. Şimdi biraz, hani, ışıklı, daha böyle, daha bir ışıklı mışıklı olmaya başladı. O, hani, daha iyi.
İyi ya, evet orada bir aydınlık var. Yani belki hava şeyken bile bir aydınlık mı? Yoksa karanlık.
Şu anda t- oturduğum ortam tamamen gün ışığı, yani ışık yok. Işıklar.
Ha, vallahi bayağı iyi ya.
Hı hı. Eee, yani, işte, bir buçuk ay oldu, hani, en karanlık zamandan yirmi bir Aralık'tan.
Hı.
Eee, bir ay sonrasında falan herhâlde yaşanılabilir olmaya başlıyor. Çünkü, eee, hani gündüzler mesela kısalır, uzar ya yıl içerisinde. Türkiye'de de oluyor aynı şey, dünyanın her yerinde de oluyor. Eee, ama bu İsveç'te çok daha hızlı oluyor. Çünkü gün mesela Türkiye'de kışla yaz arasında atıyorum, şu an tamamen atıyorum, üç saat kısıyor ya kısalıyor ya da uzuyor. Ama İsveç'te o, işte, sekiz saat kısalıyor ya da uzuyor. Dolayısıyla her gün mesela "Oha!" diyorsun, "Güneş daha erken doğdu. Oha, hâlâ daha güneş havada." diyorsun mesela. Çok hızlı değişiyor. Günde on dak beş dakika, dört dakika falan filan değişiyor. Bir haftada mesela yarım saat değişiyor. O farkı görüyorsun o yüzden. Anlatabildim mi?
An- anladım evet. Bir, bir ara bir uyuyakaldım galiba anlatırken.
Hı hı.
<laughs> Şöyle şöyle bir içim geçti sen üç saat yarım saat falan derken sonra kendime gel evet dedim.
<laughs> Ya, hukuk profesörü Hatemi muamelesi yaptım ya.
<laughs> Biraz daha yavaş olsam böyle gidecektim artık.
Yani, neyse günlerin kısalması ve uza- uzaması çok, eee, hızlı değişiyor yani öyle diyeyim. Şu anda pozitif bir trend içerisindeyiz. Geleceğe karşı içerisinde.
Evet. Pozitif bir yükseliş var.
Evet.
Evet. Ya
Bak mesela belki ilerideki çoc- ileride çocuklar hep evden eğitim şey yaptırır. O zaman çocuğa dersin ki işte bu sebepten evde oturuyorsun. Eskiden okul diye bir yer vardı. elli altmış tane öğrenciyi böyle bir odaya toplarlardı. Hep beraber alır. Ben ben ilkokula giderken benim sınıfımda altmış kişi vardı ki bu gerçek bir rakam. Ee, altmış tane çocuğu aynı odaya toplayıp üç kişiyi bir sıraya oturttururlardı falan diye anlatabilirsin mesela çocuğa. Öyle bir şey olmayabilir çünkü.
okullar da bitecek diyorsun.
Ya okullarda bitmez ama bence altmış kişiyi aynı odaya koymak ya da işte üç tane çocuğu aynı sıraya oturtmak olmayabilir. Ya da işte mesela okul yarı evden yarı oradan falan böyle daha biraz daha esnek bir şekilde kalabilir uzun vadeli olarak bence.
Hmm. <laughs>
<laughs>
Ya bugün böyle bir hep bir uykulu bir halim var. Kahve falan da içtim ama hep bir böyle bir şeyim var böyle ay, gözler bir yarıda falan.
Uyu. Böyle otur meditasyon yap, daha da böyle muşmula gibi ol, sonra uyu işte.
Daha bir muşmula. Ben meditasyonu da unuttum ya. Vallahi unuttum.
<unintelligible>
Bütün hu- huzurum kaçtı benim galiba.
Niye? Ne, ne, ne yaptın da öyle oldu?
Ay işte unuttum. Şeye alarmı kuruyordum. Sonra bir gün alarmı kaldırdım böyle bir ötmesin diye. Sonra unuttum. Unuttum gitti. Ya bu kadar işte. Benim hafızam böyle.
Ben.
<laughs>
<laughs> Bence istersen yine olabilir yani, mümkün.
Ne?
<chuckles> İstediğin meditasyon olsun, bence mümkün.
Yani evet her her şey mümkün bu hayatta. Oy yirmi beş dakika kapatalım ya.
Tamam, kapatalım. İyi, iyi
<laughs>
Burcu böyle yaşayamazsın.
uykular.
Böyle yaşanmaz.
Hadi iyi uykular, tatlı rüyalar.
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Çünkü yoga. Çünkü yoga.